Ama illa nişanlısına provayı anlatacak.
Taze aşık ya. Ayrı kalamıyor zahir nişanlısından.
Aman koş koş eksik kalma, bayılırsın böyle şeylere.
Murat, oğlum böyle paldır küldür geldik habersiz. İnşallah müsaitsin.
Estağfurullah olur mu? Lütfen buyurun, buyurun.
Canım görsen harika bir elbise diktiriyorum.
Hı, göreceğiz mecbur, gel. Hoş geldiniz. Lütfen ayakta kalmayın, buyurun.
Kalmayalım vallahi, oturalım şöyle.
İsmet.
İsmet abi, baksana misafirlerimiz ne ister?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Vallahi ben bir sade kahve alırım. Ben de lütfen.
Ee, biz de çay alalım o zaman.
Yok, ben bir su alayım.
İyi tamam. Ya İsmet abi varsa böyle atıştırmalık bir şeyler falan getirsene.
Tabii hemen.
Çok acıktık vallahi, saatlerdir alışverişteyiz. Ama Murat bir görsen öyle güzel şeyler aldık ki. Hele sana bir takım bulduk, bayılacaksın. Sen de çok beğendin değil mi Gülizar?
Evet, çok beğendim. Benim kalkmam lazım zaten. Ben Fettah'a bakacağım. Ee, sen kalıyorsun galiba.
Ee, o uyuyordur bence hala.
Fettah kim bu arada?
Benim en yakın arkadaşım dün gece geldi. Murat sağ olsun değirmene bıraktı onu. Ee ne yaptınız, beğendi mi?
Hı, bayıldı bayıldı.
Süper.
Aman canım Fettah kaçmıyor ya. Otur şurada iki dakika dinlenelim. Ayaklarımıza kara sular indi. Kahvemizi içeriz sonra beraber kalkarız.
İyi. Olur.
İsmet abi, şunu bakar mısın?
Muazzez Hanım, istersen bitirdikten sonra kapat da falına bakayım ha. Çok güzel fal bakarım ben.
Ben faldan hoşlanmam Suzan Hanım.
Ee, ben çok severim. Bana bakın.
Tamam, sana bakayım.
Tamam. İsmet abi, bana sade bir kahve getirir misin?
Efendim abi? Tamam, tamam. Siz hayvanı sabit tutun, ben geliyorum hemen. Tamam. Kusura bakmayın, benim acil çıkmam lazım. Atlardan biri hastalanmış. Gel, seni de Fettah'a götüreyim. Siz lütfen rahatınıza bakın. Afiyet olsun.
Peki. Görüşürüz.
İki saniye eve uğrayacağım. Gitarımı almam lazım.
Hayvan hasta hayvan, beni bekliyorlar.
Ya iki saniye ya.
Ya sen sevgiline konser vereceksin diye at mı ölsün?
Ya ben ne bileyim o kadar acil bir durum olduğunu, tamam. İndir beni şurada, ben giderim.
Al, in.
Yuh! Tamam at ölmesin de ben de ölmeyeyim. Hayret bir şey ya.
Sakın o kapıyı çarpma.
Ha. Fettah'a ayar oldu bu.
Cins. Tamam sert konuştum ben de ama tokat nedir? Şiddete mi meylin var nedir anlamadım ki ben. İnsan bir özür diler, özür. Varsa yoksa aklın fikrin Fettah'ta. Fettah'ta Fettah. Sana ne oluyor? Aklı fikri neredeyse nerede? Sen özür diledin mi söylediklerin için kızdan? Yok, o da yok. Efendim?
Murat abi nerede kaldın? Hayvan iyice huysuzlandı.
Ne hayvanı ya? Ha, at. Ee, geliyorum, geliyorum. Beş dakikaya oradayım. Hayvanı unuttum. Ulan bütün ayarlarımı bozdu benim bu kız. Acilen kendine gelmen lazım. Acilen kendine gelmen lazım.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.